Sen de değişime destek ol Muharrem Gencer, Tuhafiyeciler Odası'na başkan adaylığını açıkladı. Odayı aktifleştirecek. Muharrem Gencer, Tuhafiyeciler, Yüncüler, Züccaciyeler, Manifaturacılar Esnaf Odası'nın olağan genel kurulunda başkan adayı olacağını açıkladı. Muharrem Gencer, odayı aktif hale getireceğini ve odaya gelir getirici projeler üreteceğini bildirdi. Yapacaklarını anlatan Muharrem Gencer, başarıya hep birlikte ulaşacağız. Bunu vaat etmiyoruz, söz veriyoruz dedi. Aktif katılım sağlayacağız. Her ay yönetim ile 6 ayda bir tüm üyelerle toplantılar yapıp üyelerimizi bilgilendireceğiz. Yeni binamızda güler yüzlü hizmet vereceğiz. Odamıza gelir getirecek projeler üreteceğiz. Hizmet verecek, aktif bir şekilde çalışacak oda için 13 Şubat'ta oyunu kullan, sen de seçime destek ol dedi.
Değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerim, bizi takip etme fırsatı bulan saygıdeğer üyelerimiz. Malumunuz 1 Ocak'ta başlayıp 31 Mart'ta sona erecek oda seçimlerinin çalışmaları ilimizde de başlamıştır. Ömrümün yarısını sivil toplum kuruluşlarında hizmet etmeye adamış, aktif görev almış bir kardeşiniz olarak bu seçimlerde de üzerime bir misyon yüklendi. 13 Şubat 2022 Pazar günü yapılacak tuhafiyeciler, yüncüler, züccaciyeciler, manifaturacılar Esnaf Odası seçimine başkan adaylığımı koydum. Sizlerin vesilesiyle de bu heyecanımı, sevincimi duyurmak istedim. Evet, heyecanlıyım. Baba mesleğimiz olan tuhafiyecilik ve onun temsil noktası oda başkanlığı, bu odaya hizmet etmek bizim için bir şereftir, onurdur diye düşünüyorum. Bizler genç, dinamik, heyecanlı kadrolarız. Yönetimimiz pırıl pırıl, zeki ve ileri görüşlü meslektaşlarımızdan oluşmaktadır. İnşallah bayrağı devraldığımızda başlıca projelerimiz şunlardır. Oda olarak ilk yapacağımız oda başkanı ile üyelerin, üye ile oda başkanının bağını güçlendirmektir. Odayı aktif hale getirerek insanların tekrar odaya, yani kendi evlerine gelmesini sağlamaktır. Yine birlik ve beraberlik adına Ramazan aylarında iftar programları, yaz aylarında piknik programları planlayarak hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Üyelerimiz için genç girişimci, kadın girişimci, KOSGEB ve devlet destekli kredi ve projelerde oda olarak öncülük edeceğiz. Oda üyelerimizin lehine oda kart çıkartarak kurum ve kuruluşlarla ciddi anlaşmalar imzalayacağız. Üyelerimizin mesleki geliştirme seminer ve konferanslar vereceğiz. Perakende satış elemanı yetiştirme kursları açılması için gerekli çalışmaları başlatacağız. Yaptığımız hizmetleri üyelere duyurmak ve ilimizde tanıtım yapmak adına öncelikle kendi web sayfamızı kurmak, kurulan web sayfamızda üyelerin reklamlarını yaparak daha fazla kişilere ulaşmak maksadıyla işlerine katkı sağlamayı hedefliyoruz.
Üyelerimizin üzüntüsünde, sevincinde, cenazesinde, düğününde hep yanında olacağız. Ticari fuarlara geniş katılımlar sağlayacağız. Sosyal ve kültürel geziler düzenleyeceğiz. Sizi temsilen tüm açılış ve etkinliklere aktif katılım sağlayacağız. Her ay yönetim ile 6 ayda bir tüm üyelerle toplantı yaparak üyelerimizi bilgilendireceğiz. Yeni binamızda güler yüzlü hizmet vereceğiz. Odamızda gelir getirecek projeler üreteceğiz. Başarıyı hep birlikte ulaşacağız. Bunu vaat etmiyor, söz veriyoruz. Hizmet verecek, aktif bir şekilde çalışacak oda için 13 Şubat'ta oyunu kullan, sen de değişime destek ol.